Evet arkadaşlar, bugün şey yapıyoruz. Yine Brawl Stars ama şey kasıp geldim biraz. O yıldızlardan işte bu yıldızlardan açıyoruz. Çok gevezelemeden.
Super rare.
Çok sürüyor diye bunları alıp hiçbir şey çekemiyorum ve arada böyle Godzilla yumurtaları da var. Bunların taktiği vardı. Böyle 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 böyle. Tutuyor mu? Böyle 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 böyle. Tutmadı. Aa, mutasyon geliyor arkadaşlar. Hangi karakteri? Güzel bir şey ver lütfen. Buz olur, kolt olur, fark etmez aga. Ne döndün daha? Aa, mutasyon Frank'e Frank hızlı ve sağlığı artı çelik darbe duvarları yıkar. Ne dedi anlamadım. Destansı. Hadi güzel bir şey. Yenilgi ödülü ya. Efendi değil ya. Çok yenildik ya. Ama videoda şov yapmak içindi. Evet. Yanlış yaptığım taktiği o yüzden. Bu sefer kendi taktiklerimiz böyle, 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 böyle. Böyle bir tane daha mı yapayım? Gizemli, gizemli. Tamam sen böyle gel, böyle, böyle, böyle. Bir tane daha böyle mi? Bir tane de şöyle atak. Gizemli açıldı ya. Yeni karakter mi kostüm ya bu kostüm abi. Aa, tike kostüm. Kral yengeçtik. Şimdi seçelim. Kolda kostüm istiyorum ha. Kolda kostüm bir tane aga lütfen. Acanım böyle istiyor. Tamam ya, ne kızıyorsun Supercell. Tam sürüklerim parmağımı, Allah Allah. Hemen ne kızıyorsun ya? Neyse. Fazla böyle gerek yok. Böyle böyle yapıyoruz. Ve açılıyor. Tıklıyorum ekrana. Hadi hadi. Çok gevezeleme lütfen. Ne? Bu ekranı çok mu uzun yapmışlar? Hanka vurduğu balık tropileri patlatır. Abi tur daha atarsak yine şey alacağız.
Tamam. Arkadaşlar. Evet. Aa, bir tane daha şey açacağız. Arkadaşlar var ya, ben video dışı oynuyorum zaten. Videoda olsam bu kadar şey çıkmazdı. Efsanevi, bestanevi falan çıktı. Bir sürü kostüm falan aldım. Ama ne şanslıyım ki videoyu çekmiyorum. Evet. Bir anda efsanevi yükselseydi var ya. Çok güzel olurdu. Evet. Altın hafta cidden altın diyecekken. Bir dakika. O Godzilla hediyelerine şimdi geleceğim. Bir anda niye mi? Hemen açıklama yapayım bir. Bir anda onu alsam herhalde benim şu an kalbim durar videoda. Videoyu da çekemeyiz. Haydi. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada bir yorumlar yazsanız kalbim durmaz değil mi? Çok fazla yükleniyorum şu an ben. Ben çok yükleniyorum. Taktik verin yoksa video bittiğinde ölme ihtimalim var kalp krizi. Eymen Ok. 5 dakika beklesen. Sohbet sessize alındı diyor. Bir yumurta açmam lazım. Ender'de patladım mı cidden? Hua, hua, huça, luça. Huça, luça, huça, luça. Açıldın ya. Aa, mutasyon. Evet. Mutasyonları sevmemeye başladım bu aralar. Aslında bu aralar değil. Şimdi sevmemeye başladım. Videonun yarısını mutasyonlar yiyor. Aa, koldu geldi. Özür dilerim bu mutasyon. Bu mutasyondan ama diğerleri yürüyüp gitsin. Diğerlerini sevmiyorum. Hadi bu sefer ya da Stu'ya ver ya da El Primo'ya ver. Güzel bir karaktere ver. Yoksa yine seni sevmem. Videonun yarısını yedim diyeceğim. Güzel karakter ver lan artık. Stu. Tamam, videonun yarısını yemedim, pardon. Yanlış oldu. Destansı. Destansıyı sevmiyorum. Benim hal ya. Benim halim. Halime üzülen var mı? <laughs> Karakter mi geliyor diyeceğim de. Keseceğim ya şu mutasyon. Evet arkadaşlar, El Primo'ya geldim. Artık kesiyorum mutasyonları. Çünkü videonun yarısını mutasyonlar yiyor.
Süper Ender mi? Oha! Dünya rekoru.
My game.
Evet arkadaşlar, dünya rekoruna gidiyoruz. Arkadaşlar bakın, bir günde Nita zaten mutasyonluydu. 1, 2, 3, 4, sonra 5, sonra 6, sonra 7 tane mutasyon aldım arkadaşlar. Bir günde 7 mutasyon nedir? 8 mutasyonlu var. Nita önceden mutasyonluydu zaten. Ben videodayken dünya rekoru kırdım. Senin mutasyon özelliğin neymiş? Colt altı patlarıyla, altı patlar mıydı senin elindeki? O severiz reis. Altı patlar taramalı mıydı? Neyse. Altı patlarıyla engelliyor, yok edilebilir ve daha fazlasını menzile sahip olur. Aman oynayıp göreyim işte ya. Neyini okuyorum? Dur bir dakika. Arkadaşlar birilerini davet ediyorum. Sıcak bölge ne alaka? Godzilla şehir yıkıma davet edeyim. Evet arkadaşlar. Hazır verdim. Hazır vermiyorum acaba, bir yazayım. Abi bakmıyor mu acaba buraya şu anda? Neyse çık. Ama neyse. Arkadaşlar oyuna girelim. Alkış sesim geliyor mu? Bir yazar mısın yorumlara?
Too pretty for pain.
Alın aga. Ben mi alayım illa? Tamam ben alırım. Ortaya kaptırdık bak, ortaya kaptırdık. Evet, hırsızlık kötü bir şeydir. Orta kaptırmak da kötü bir şeydir. Beni yenmek de kötü bir şeydir. Arkadaşlar bunlar günah. <laughs> Beni yenmek en günah. Şaka yapıyorum da. Beni yenmeyin lütfen karşıma çıkacak olursa. Beni yenmeyin. Tamam.
Şaka bir yana. Şu Bibi geliyor. Bibiciğim, bibiciğim, gider misin bibiciğim? Bak Bibi. Ya! Yeter lan. Yeter lan yeter. Güçlü vurdum lan. Bu şey de ne güçlü. Dur. Neyse arkadaşlar. Bu şey yapalım. Biraz like atın. Biraz sevgi. Sevgi saygı. Sevgi saygı. Her şey karışık. Karışık latte yapalım lütfen. Karışık. Karışık latte mi sipariş ediyorum be? Latte siparişi gibi şey yapıyorum. Evet, karışık. Karışık. Zarttırı zurtulu olsun. Karışık zarttı zurtlu oluyordu. İstiyorum. Lan ben ne için girdim, ne yapıyorum ya? Mutasyonluyuz diye bakacaktık mutasyona. Godzilla olarak <coughs> oyun oynuyorum. Öksürük sesi geldiyse üzgünüm. Brokum, Brokum. Yoktu bir Brokum. Beni koruyacak. Beni koruyacak. Yeter lan Bibi, sen de. Al sana tokat. Bir şey fark ettim. Bu hep tokat atıyor. Godzilla niye tokat atıyor? 3, 2, burada 5'i var. Bibiler ayrı bir konuma koymuşlar. Hayır, onların şehrini parçalamamız lazım. Parçalayıp yıkıp patlatmamız lazım ama. Gelin durun ya. İyi işaretleyelim. Kazandık da. Şehrini tamamen parçalayamadık. İçimde kaldı. Mutasyona da basamadık. Dünya rekoru da kıramadık. Lan ben buna ne üzülüyorum? Neyse arkadaşlar. Nasıl bir dermanı yok. Nasıl bir derttir bu, dermanı yoktur.
Kaç kredi veriyor orası? Max alabiliyor mu? Max alamıyoruz. 4000'e ulaşmam lazım. Bana orada çok var. Seni de bir güçlendiremedim be. Bak ben neyine güçlendireceğim adam. Adam 10 seviye ise güçlendireceğim. Yok 9 seviye. Doğru, sana yıldız gücü alaktık. Alacaktık. Bize bir sürü karakter geldi. El Primo ile bir şey gireyim ya. Şehir yıkım etkinliği dışında. Godzilla şey başladığından beri ilk defa şehir yıkım etkinliğinden başka bir etkinliğe giriyorum şu anda. Bir deneyim. Kevinse. Çok acayip İngilizce bilmediğim.
For glory!
Bence acayip, bence acayip. Lan ben. Benim hiper şarjım var. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Nasıl bir dert karma.
¡Adiós, mundo cruel!
Oha, şey yaptım.
Sin dolor no hay gloria. ¡Adiós, mundo cruel!
Kevin'sin.
Is here.
Adı nasıl okunuyorsa artık, nasıl telaffuz etmemiz gerekiyorsa o işte. Kevin. Kevin'sin, Kevin'sin. Artık neysen. İşte.
Victory!
Havada bitirmeyi başardım. Evet, güzelmiş aynen. Mutasyonlarını sevmiyorum ben. Mutasyonlara karşı savaş
For glory!
Mutasyonlar beni sevmiyor. Ben mutasyonları sevmiyorum. Aslında seviyorum ama sevdiğim karakterler. Tabii. Burada yeni ne var? Bir bakayım. Yeni ne gelmiş? Aa. Değiştir. Değiştirebiliyorum 5 gün. Max yerine Lily alsam.
Max seni sonra alabilirim değil mi? Gizemli. Sonra destansı gizemli. Aman seni sonra alırım. Üzgünüm Max ama Lily daha iyi. Lily daha iyi değilse bile Max'i severiz ama. Değiştir gitsin ya. Aa, puanlar da geçti. Tamam. Aa, açılma. Ciddi misin Lily? Lily o bıçağın bir işe yaraması. Ben sana saldırıya girerim. Arkadaşlar bu sefer kodla kapatacağım. Hatta Lily'ye gireceğim. Lily ile kapatacağım. Onun yüzünden Crow'lar gitti. Gel bakayım Lily. Neymişsin sen? Yaktın beni Lily. Evet arkadaşlar. Bay bay, bu videoda bu kadar. Di.